Milyonlarca emekli için bu son hafta bir kutlama haftasından çok bir bekleme haftası.
Kesinlikle. Çayınızı yudumlarken, torununuzla oynarken, akşam haberlerini izlerken aklınızın bir köşesinde hep o soru var. Acaba o müjdeli haber gelecek mi? Hmm, gündemin en sıcak, en umutla beklenen konusu masamızda. Emekliye yılbaşı ikramiyesi verilecek mi? Şimdi gelin tüm dedikoduları, fısıltıları bir kenara bırakalım ve bu büyük beklentinin arkasında ne var? Ankara'nın ajandasında ne deniyor? Masadaki tüm ihtimalleri sizin için enine boyuna inceleyelim.
Kesinlikle. Ve bu konuya başlarken şunu netleştirmek lazım. Bu bir yılbaşı hediyesi talebi değil, bu sokağın gerçeğiyle ekonominin soğuk rakamları arasındaki makasın açılmasının bir sonucu.
Yani bir ihtiyaç. Tamamen bir ihtiyaç. Yıl boyunca eriyen alım gücüne karşı bir nefes alma talebi. Biz de bu incelememizde sizi bu beklentiye iten ekonomik tabloya, geçmişte bu umudu yeşerten o kritik adımlara, hükümetin bütçe disiplini ısrarı ile sizin geçim derdi isyanınız arasındaki o hassas dengeye ve en önemlisi o son kabine toplantısından ne gibi kararlar çıkabileceğine yakından bakacağız.
Ve en önemlisi, o zaman en temelden başlayalım. Yani bu beklentinin köklerine inelim. Neden milyonlarca insan gözünü kulağını Ankara'dan gelecek tek bir habere dikti? Neden şimdi? Aslında cevabını hepimiz yaşayarak biliyoruz.
Tabii ki.
iki bin yirmi beş gerçekten zor bir yıldı. Markete, pazara her gittiğinizde etiketlerin nasıl değiştiğini, peynirin fiyatının, zeytinin fiyatının nereye geldiğini en iyi siz biliyorsunuz. O çarşı pazar enflasyonu dediğimiz, hayatın içindeki gerçek enflasyon resmi rakamların çok ötesinde hissedildi.
Tam da bu yüzden bu ikramiye talebi bir lüks değil, bir zorunluluk olarak görülüyor. İnsanlar tatile gitmek, keyfi bir harcama yapmak için değil, birikmiş bir elektrik faturasını ödeyebilmek, kışlık odununu kömürünü alabilmek ya da en basitinden yeni yıla girerken torununun eline gönül rahatlığıyla bir harçlık sıkıştırabilmek için bu parayı bekliyor.
Hayır hayır.
Bu sadece maddi bir beklenti de değil üstelik.
Nasıl yani?
İşin bir de psikolojik boyutu mu var?
Hem de nasıl?
Bu aynı zamanda bir hatırlanma, bir değer görme isteği. Yıllarını bu ülkeye hizmet ederek geçirmiş, primini ödemiş insanların hayatlarının bu döneminde kenara itilmiş hissetmek istememesi çok doğal.
Doğru.
Sosyologlar buna dikkat çekiyor. Ekonomik yoksunluk, özellikle yaşlı bireylerde sosyal izolasyona yol açar. Yani insanları toplumdan koparır. Geçenlerde bir pazar yerinde konuştuğum bir emekli amca, torunuma sevdiği çikolatayı alırken iki kere düşünüyorum, bu bana çok koyuyor demişti.
Of.
İşte bu ikramiye, ekonomik bir desteğin ötesinde bu burukluğu tamir edecek, o aidiyet hissini yeniden canlandıracak bir sosyal rehabilitasyon aracı olabilir.
Sosyal rehabilitasyon. Bu çok güçlü bir tanım. Peki bu umutlar sadece bir temenniden mi ibaret, yoksa insanlara neden olmasın dedirten somut dayanaklar var mı? Biliyoruz ki bu talep gökten zembille inmedi.
Elbette var. Bu beklentiyi somut bir talebe dönüştüren geçmişteki uygulamalar oldu. Önce Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyeleriyle başladı her şey. Başta bir defalık deniyordu ama sonra kalıcı bir hakka dönüştü.
Evet.
Bu zihinlerde ilk kapıyı araladı ama asıl oyunu değiştiren, psikolojik eşiği atlatan gelişme, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel verilen o beş bin T L'lik ikramiyeydi.
Evet, o ödeme çok konuşulmuştu. Bir anda demek ki istenince olabiliyormuş algısı oluştu, değil mi?
Aynen öyle. Tam da o algı oluştu. O gün bütçe imkanları kısıtlı söyleminin aşılabileceği, siyasi bir irade ortaya konulduğunda emekliye ek bir kaynak yaratılabileceği kanıtlanmış oldu.
Bu da derneklerin telini güçlendirdi tabii, kesinlikle. Argümanları çok net, yılda iki dini bayramımız var, eyvallah. Ama bir de tüm toplumu seksen beş milyonu birleştiren bir yeni yıl var. Emekli o akşam sofrasına mahzun oturmamalı. İşte bu yüzüncü yıl ikramiyesi bir emsal oluşturdu. Ama aynı zamanda hükümet için bir tuzak da kurmuş oldu.
Tuzak mı? Ne anlamda bir tuzak? Çünkü artık hayır demenin siyasi maliyeti çok daha yüksek. Daha önce yaptınız, bütçeyi zorlayıp bu kaynağı buldunuz, şimdi neden yapmıyorsunuz sorusuna verilecek cevap çok daha zor. Bu durum, hükümet üzerinde göz ardı edilmesi imkansız bir beklenti baskısı yaratıyor.
Bu umutlar ve emsaller kulağa hoş geliyor ama biliyoruz ki Ankara'da özellikle de Hazine ve Maliye Bakanlığı koridorlarında bambaşka bir hesap kitap dönüyor. Masanın o tarafında ne var? Kararın önündeki en büyük engel ne?
En büyük engel e, iki kelimede özetlenebilir. Bütçe disiplini. Ekonomi yönetiminin, özellikle de orta vadeli programın yani O V P'nin hedeflerine sadık kalma konusundaki katı tutumu. Yani basitçe anlatırsak,
Basitçe anlatmak gerekirse enflasyonla mücadele için piyasadaki para miktarını kontrol altında tutmaya ve bütçe açığını büyütmemeye çalışıyorlar. on altı milyonu aşkın emekliye yapılacak beş bin T L'lik bir ödeme bile bütçeye seksen milyar liranın üzerinde bir ek yük getiriyor. Ciddi bir rakam.
çok ciddi.
Ekonomi yönetimi, biz bir yandan muslukları kısıp ateşi söndürmeye çalışırken diğer yandan piyasaya bu kadar para sürmek mücadelemizi sekteye uğratır endişesini taşıyor. İyi ama sokaktaki insan da şunu soruyor. Bu disiplin hep vatandaşa mı işliyor? Yıl boyunca yapılan diğer harcamalar bütçeyi sarsmıyor da emekliye verilecek bir defalık bir ikramiye mi bütün dengeyi bozacak? Bu argümanda hiç mi haklılık payı yok? İşte tam da bu noktada ekonominin matematiğiyle siyasetin matematiği çarpışıyor. Sizin de söylediğiniz gibi bu bir haklılık payı taşıyan bir isyan.
Evet.
Ekonomi yönetimi bu duruma damlaya damlaya göl olur mantığıyla bakarak planlanmamış her harcamanın enflasyonist beklentileri körükleyeceğini savunuyor. Ancak siyasetçiler de biliyor ki milyonlarca emeklinin ve ailesinin sesine kulak tıkamanın sandıkta çok ağır bir faturası olabilir.
Tabii.
O ekonomik damla seçmen denizinde bir fırtınaya dönüşebilir. Şu anda Ankara'daki en büyük çıkmaz bu iki matematik arasında doğru dengeyi bulabilmek.
Siyaset sahnesi demişken orası da bu konuda kaynıyor. Özellikle muhalefet partileri konuyu sürekli meclis gündeminde tutuyor. Soru önergeleri, kanun teklifleri veriliyor. Onlar hükümetin kaynak yok savunmasını pek de ciddiye almıyor anladığım kadarıyla.
Hiç almıyorlar. Muhalefetin temel argümanı şu: bu bir kaynak meselesi değil, bir tercih meselesidir. Hükümete tercihinizi kimden yana kullanacaksınız? Bir avuç müteahhitten mi yoksa yıllarını bu ülkeye vermiş milyonlarca emekliden mi sorusunu yöneltiyorlar. Ve ekonomik bir karşı argümanla sunuyorlar. Evet, bu para piyasaya can suyu olur, esnafın da yüzü güler diyorlar. Bu ne kadar gerçekçi bir argüman? Sadece bir siyasi söylem mi yoksa ekonomik bir karşılığı var mı? Oldukça önemli. Buna ekonomide çarpan etkisi ya da multiplier etkisi diyoruz. Bakın, bu aslında çok basit ama güçlü bir fikir.
Nedir o?
Hükümetin sizin cebinize koyduğu beş bin T L, bütçeden beş bin T L olarak çıkıyor, evet. Ama siz o parayla mahalledeki fırından ekmek, manavdan meyve, kasaptan et, bakkaldan süt alınca o para ekonomi içinde durmuyor, dolaşmaya başlıyor.
Anladım.
Fırıncı o parayla un alıyor, manav toptancıya borcunu ödüyor, kasap yem alıyor. Yani sizin harcadığınız o beş bin T L ekonomi içinde yarattığı hareketlilikle belki de yedi bin sekiz bin T L'lik bir canlılığa dönüşüyor. Para buharlaşmıyor, tam tersine ekonomi içinde çoğalarak dolaşıyor. Muhalefetin asıl vurguladığı sürpriz etki bu.
Vay be, bu gerçekten çok çarpıcı bir bakış açısı. Yani bir taşla iki kuş vurmak gibi. Hem emeklinin yüzünü güldürmek, hem de durgunlaşan iç piyasayı hareketlendirmek. Peki, gelelim en heyecanlı, en merak edilen kısmı. Diyelim ki tüm bu baskılar sonuç verdi ve Ankara'dan o beklenen evet kararı çıktı.
Masadaki senaryolar neler? Kulislerde hangi rakamlar konuşuluyor?
Kulislerde konuşulan iki ana rakam var: beş bin T L ve on bin T L. beş bin T L Cumhuriyet'in yüzüncü yılındaki ödemenin tekrarı olacağı için psikolojik olarak daha kolay bir seçenek gibi duruyor. on bin T L ise asgari ücretin yarısına yakın bir rakam olması ve daha anlamlı bir alım gücü sunması nedeniyle emekli derneklerinin ve muhalefetin talep ettiği miktar. Ancak en güçlü ihtimal bunun kalıcı bir yasa haline getirilmesinden ziyade yine bir defaya mahsus bir ödeme şeklinde yapılması.
Yani bu her yılbaşı alınacak bir hak olmayabilir diyorsunuz. Peki kararın zamanlaması ve yöntemi hakkında ne söyleyebiliriz? Bazıları bunun Ocak zammı öncesi bir avans gibi olabileceğini söylüyor.
Bu da masadaki teorilerden biri. Hükümetin Ocak ayında yapılacak altı aylık enflasyon farkına dayalı maaş zammını bütçe sınırlarında tutup bu tek seferlik ödemeyle sizin gönlünüzü alma ve genel beklentiyi yönetme stratejisi izleyebileceği konuşuluyor. Yani bir nevi refah payı yerine geçebilir.
Peki süreç nasıl işler?
Karar alınırsa mecliste bir torba yasaya madde eklenmesi, komisyonlar genel kurul derken zaman alabilir.
Ama zaman yok. Bu ödemenin bir anlamı olacaksa yılbaşı gecesinden önce hesaplarda olması lazım. Yeni yıla girerken cebinizde o parayı bilmekle Ocak ayının ortasında almak arasında dağlar kadar fark var.
Kesinlikle. İşte bu yüzden hukukçular daha hızlı ve pratik bir yol olan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi seçeneğinin masada olduğunu belirtiyor. Eğer siyasi irade bu iş olacak derse, bir gece yarısı yayınlanacak bir kararname ile süreç hızla işletilebilir.
O kadar hızlı olabilir mi?
Olabilir. Ama tabii bürokrasinin, bankaların bu kadar kısa sürede milyonlarca kişiye ödeme yapması için çok organize ve hızlı çalışması gerekecek. Zaman daralıyor ve kararın psikolojik etkisi tamamen bu zamanlamaya bağlı.
Bu arada son günlerde sıkça gündeme gelen bir konu daha var, onu da netleştirelim. Banka promosyonları. Bankalar adeta bir yarışa girdi, yüksek promosyon rakamları havada uçuşuyor. Bazıları işte devlet veremiyor, bankalar veriyor gibi bir algı yaratmaya çalışıyor. Bu ikisi aynı şey mi? Asla değil ve sizin bu ayrımı çok net bildiğinizi biliyoruz. Ama bir kez daha vurgulamakta fayda var. Banka promosyonu, maaşınızı o bankadan alma taahhüdü karşılığında bankanın kendi karından size verdiği ticari bir haktır. Yani maaşın bir getirisi.
Aynen öyle, sizin maaşınızın bir getirisidir. İkramiye ise devletin anayasal bir görev olan sosyal devlet ilkesi gereği vatandaşına sunduğu karşılıksız bir destektir. Biri ticari bir anlaşma, diğeri sosyal bir haktır. Bu ikisini birbiriyle karıştırmak elmayla armudu toplamaya benzer.
Çok net oldu. O halde tabloyu son bir kez özetleyelim. Bir yanda artan yaşam maliyetleri altında artık geçinemiyoruz, sesimizi duyun diyen milyonlarca haklı ses var.
Diğer yandaysa enflasyonla mücadeleyi her şeyin önüne koyan, sabır ve mali disiplin diyen bir ekonomi yönetimi.
Evet. Bu devasa çekişmede nihai kararın verileceği adres artık belli. Yılın son kabine toplantısı ve oradan çıkacak kararla birlikte Cumhurbaşkanlığı Külliyesi. Umutlar tükenmiş değil ama saat işliyor. Biz de Ankara'dan gelecek her haberi sizin sesiniz olma sorumluluğuyla nefesimizi tutarak takip etmeye devam edeceğiz. Ve bu bekleyişi noktalarken size üzerinde düşünmeniz için bir fikir emanet etmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde verilecek ya da verilmeyecek olan bu karar aslında sadece milyonlarca hanenin bütçesini etkilemeyecek. Bu karar, milyonlarca insanın yeni yıla hangi ruh haliyle gireceğini, çocuklarına, torunlarına karşı kendilerini nasıl hissedeceğini ve en önemlisi devlete olan güven ve aidiyet duygusunu derinden şekillendirecek. Hmm. Bu kritik bekleyişin sonucu hepimize sosyal devlet ilkesinin günümüzdeki anlamını yeniden sorgulatacak. Yeni bir yıla girerken toplumsal umudu yeşertmek mi yoksa mali tabloların soğuk rakamlarına sadık kalmak mı daha öncelikli? Bu tarihi sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz.